Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün sizleri biraz ekonominin yoğunluğundan sıyıralım. Biraz e, denizlere doğru götürelim istedik. E, aslında e, aşina olduğumuz bir kavram ama çok da ne iş yaptıklarını bilmiyoruz. Sürekli duyuyoruz kılavuz kaptanlığı. Biraz sizlerle kılavuz kaptanları sizlerle bir araya getirmek istiyoruz. Belki de sizlerle kılavuz kaptanları tanıştırmak istiyoruz. Evet efendim, Bakış'ın bugünkü konusu denizcilik ve denizcilikte kılavuz kaptancılık. Ee, nasıl olunuyor? Neler yaşıyorlar? Biraz hikayelerini paylaşmak istedik sizlerle. Ee, neler yaşıyorlar? Ee, ne gibi tehlikelerle birlikteler? Neler atlatıyorlar? Hangi risklerin içindeler? İlginç bir e, program olacağına eminim. Efendim, e, aynı zamanda tabii e, işin bir başka boyutu var. Sigorta boyutunu da unutmamak gerekiyor. Risk deyince sigorta ile risk kavramı artık birbiriyle eş iki kavram. Dolayısıyla biraz da bu konudan bahsedeceğiz. Efendim, iki tane değerli kaptan var yanımda, öyle söyleyeyim, konuklarım olacak. Birisi Türk P and I Genel Müdürü Sayın Ufuk Teker, kendisi aynı zamanda kaptan. Diğeri Türk Kılavuz Kaptanları Derneği Başkanı Mutlu Dündar. Zaten kendisi de ayrıca kaptan ve bir fiil yaşamış ve deneyimlemiş bir kişi. Şimdi sorularınız varsa sorabilirsiniz. Bakış et n t v nokta com nokta t r bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Noyan Doğan'ın Twitter ve Instagram adresleri üzerinden de ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar diğer sosyal medya adreslerini de paylaşacaklar. Soru ve yorumlarınızla katılabilirsiniz. Efendim, arkadaşlarımız gittiler. Kılavuz kaptanlıkları kendi yerinde e, konuştular. Nasıl bir e, meslek içindeler, onları e, kendi ağızlarından dinlediler. Bakış başlıyor efendim.
Çanakkale ve İstanbul boğazlarından yılda seksen beş bine yakın gemi geçişi oluyor. Kılavuz kaptanlar hem geminin güvenli bir şekilde geçişi hem de limana yanaştırılmasında yardımcı olurken aynı zamanda çevrenin korunmasını da sağlıyor.
Bizim işimiz güvenlikle ilgili bir iş. Aynı şimdi mesela halkımızın bildiği işler nedir bu güvenlikle ilgili? Evimizde rahat rahat yatabilmemiz, uyuyabilmemiz için. Mesela askerlerimiz, polislerimiz, itfaiyecilerimiz, bunlar nasıldır hayatları? yedi yirmi dört çalışırlar. Bizim işimiz de öyledir. Mesela evinizde bir mutfak tüpü patladığı zaman yirmi beş kilodur onun ağırlığı. Yani hemen hemen bir daire yok oluyor.
E, bizim bu bölgede veya işte gene başka bölgelerde e, L P G gemileri geliyor. Yani bu mutfak tüpünün düşünün en küçüğünü, en küçük gemi e, yüz bin tanesini taşıyor. yüz bin tane mutfak tüpünün patladığını düşünsenize. Denizcilik yaşamı çok ayrı bir yaşamdır. İnsanlar streslidir. Niye? Zaten dört beş ay boyunca insan denizde kalmış. Küçük bir odanın içinde. Yabancı bir ülkeye geliyorsunuz. Bir de zorlu bir yer. Boğaz'dan geçeceksiniz veya e, yanaşacaksınız. Kaptanda onun stresi de var. Önce tabii o kendiniz bu ortamı yumuşatıp onlarla bir <laughs> önce iyi ilişki kurmanız gerekiyor. Ondan sonra tabii ama köprü üstüne çıkınca sorumlusu, her şeyin sorumlusu kaptandır. Biz sadece oraya onlara tavsiye vermek için gideriz ama sonuçta o kaptan kendi e, görevlerini size teslim etmiş oluyor.
Sektör Yalova Roger. Bu düzen olmazsa e, yurt dışından gelen veyahut da buraları bilmeyen gemiler haliyle buralara yanaşma kalkma işlemlerini yaparken bu suları bilmediği için e, tehlike arz edecektir ki bunların içerisinde tehlikeli yük taşıyan gemiler var. Asit, amonyum, e, petrol tanki, e, petrol gemileri var. Ki bunlar kıyıya, iskilerine, kıyı rıhtımlarına e, zarar verebilir. E, verdiği zararlardan sonra e, deniz kirliliğine, çevre kirliliğine, yangınlara sebep olabilir.
Şimdi bu İzmit Körfezi endüstri bölgesi e, olması hasebiyle e, buraya yaklaşık yılda otuz altı bin adet e, gemiler limanlara e, tahmil tahliye, yük tahmil tahliye vasıtasıyla amacıyla gelirler. E, yüklerini boşaltırlar. İhracat, ithalat ana limanlardan biridir burası. Tabii buraya gelen gemiler yurt dışı menşeli gemiler oldukları için e, gelen e, gemiler e, bu bölgenin meteorolojik yapısını, e, seyir ve emniyet açısından noksanlıklarını vesaire e, bilmedikleri için burada kılavuz kaptana, danışman kılavuz kaptana ihtiyaçları vardır. E, bizim görevimiz yelken fenerinin açındaki pilot binme noktasında gemiye çıkarız. E, geminin e, intikal edeceği limana kadar e, karşılaşacağı belli konularda danışmanlık hizmeti alması gerektiği noktalarda biz devreye girer ve kaptana yardımcı oluruz. E, gemiyi çıkarken, inerken e, dalgalı e, deniz şartlarında e, biz hani görevimizi ifade ederken e, bir takım risklere tabiiz. Ama bunu minimum indirmek için işte gördüğünüz gibi pilot botumuzda belli teşkil şeyler var, ekipmanlar var. Ee, bizler kılavuz kaptan olarak kişisel korunma ekipmanları takıyoruz. Yani suya düşme durumunda, çarmıhtan düşme durumunda vesaire. Hani hepsinin bu öngörülebilir, e, hepsinin bir B planı, C planı var.
Evet efendim, Mutlu Dündar hoş geldiniz Sayın Kaptan.
Hoş bulduk, teşekkür
Ufuk Teker hoş geldiniz Sayın Kaptan.
Hoş bulduk.
İki tane kaptanla birlikteyim.
Evet.
Kılavuz kaptanlık ayrı bir şey, kaptanlık ayrı bir şey mi bilmediğim için soruyorum.
Ee,
Mutlu isterseniz, Mutlu Kaptan cevap versin bunu daha sonra.
Kılavuz kaptan, yani şimdi Ufuk da kaptan, siz de kaptansınız.
Evet.
Kılavuz kaptan ayrı.
Biraz farklı oluyor kılavuz kaptan.
Hangisi daha üstte? Ya üstte demeyeyim de hangisi daha...
Yani üst değil de e, kılavuz kaptanlık belirli safhalardan geçildikten sonra oluşabiliyor. Ama kılavuz kaptan olmak için de kap, uzak yol kaptanı olmak gerekiyor.
Ha öyle mi?
Tabii.
Yani önce uzak yol kaptanı, sonra kılavuz kaptanı.
Evet, bölgesel olarak uzmanlaşıyor kılavuz kaptanlar.
Doğru.
Bir bölge üzerinde e, ihtisaslaşıyor.
İhtisaslaşıyor.
O bölgeyle ilgili bütün e, doğal durumu, e, suyun derinliğini, akıntıları, meteorolojik şartları hepsine vakıf oluyor. E, gemi, e, diğer gemilerin kaptanlarına kendi bölgelerinde uzman oldukları, ehliyet sahibi oldukları bölgelerde yardımcı kaptanlık yapıyorlar.
Kılavuz kaptan tam nedir? Ufuk biraz bahsetti ama şimdi yani biz aslında kulak dolgunluğumuz var kılavuz.
Evet, Ufuk Kaptan.
Kılavuzu biliyoruz aslında. Kılavuz kaptanı fazla bilmeyiz. Yani siz ne iş yaparsınız?
Yani Ufuk Kaptan'ın da bahsettiği şekilde e, tecrübeli denizciler, yerel şartları iyi bilen, o bölgede çalışmış, oranın akıntı, deniz, hava şartlarını, sığlıklarını, e, bu konularda iyi bilen, o bölge için ihtisaslaşmış tecrübeli denizciler. Aynı zamanda e, diğer kumanda ettikleri ekipmanlara da sahip olan, bu konuyla ilgili tecrübesi olan uzak yol kaptanları.
Tamam, anladım kaptan. Siz şimdi İstanbul Boğazı'nın İstanbul Boğazı'ndan giren bir yabancı bayraklı gemiye, demin haberde de izledik, işte L P G istasyonu olan taşıyan bir gemiye siz çıkıyorsunuz ve onu boğazı mı geçirttiriyorsunuz?
Doğrudur, evet. Kılavuz kaptanlık iki türlü.
Öyle mi oluyor?
Yanaşma kalkmalarda gemilerin yanaşma kalkması kılavuz kaptan ma maharetiyle oluyor. Artı dar su yollarından geçme, İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı'nda olduğu gibi yine kılavuz kaptan e, aracılığıyla oluyor Türkiye'de. E, dediğim gibi hem İstanbul ve Çanakkale Boğazlarında kullanılıyor hem de limana yanaşma kalkmalarda kullanılıyor. Bu kişiler tecrübeli denizciler. Bölgeyi iyi tanıyan, çevre şartlarını iyi bilen.
Sizler yani İstanbul Boğazı'nı ve Çanakkale Boğazı'nı çok iyi biliyorsunuz.
Evet, çünkü çalış, o bölgede sürekli çalışmış olduğumuz için, o bölge için ihtisaslaştığımız için o bölgeleri biliyoruz.
Tamam, siz gemiye çıkıyorsunuz ve kaptanın, o geminin kaptanın yanında mı duruyorsunuz? Yoksa siz mi?
Ee, şöyle oluyor, ee, kılavuz kaptan danışman pozisyonunda geminin e, seyrine yardımcı oluyor. Gemi kaptanının sorumluluğu esas olmak üzere. E, gemi kaptanı geminin seyir ve manevra kumandasını sizin bulunduğu süre boyunca sizinle birlikte paylaşıyor.
Paylaşıyor.
Size veriyor. Fakat sizin sorumluluğunuz sadece seyir ve kumandayla alakalı. Geminin kontrolü ve kumandası her zaman kaptandadır. Sadece o tehlikeli dar su yollarında siz oraların daha iyi tecrübeli bildiğiniz için seyir ve manevra kumandasını sizinle paylaşıyor.
Anladım. Bütün gemiler mi kılavuz kaptan kullanmak zor? Ya pardon Ufuk, bir şey soracağım.
Tabii.
Şu burada şeyde de görüyoruz. İstanbul Boğazı'nda da görüyoruz. Böyle daha doğrusu sana da sorayım. Gemiler, şeyler var. Koca gemiler var. Şeylerin, büyük gemilerin yanında giden.
Romorkörler.
On, ha, onlar kılavuz mu aynı zamanda? Ya aynı iş değil, değil mi?
Yok değil. Ee, şöyle işin bir parçası aslında. Gene Mutlu Kaptan cevap verirse daha uygun olur.
Evet, onlar şöyle, bizim seyrimize yardımcı olan kişiler, romorkörler, palamar botları, palamarcılar. E, romorkörler iki yüz metre üzeri tehlikeli yük taşıyan gemiler İstanbul Boğazı'ndan geçtiklerinde onlara refakat ediyorlar. Refakat etmelerinin sebebi gemide herhangi bir aksilik, aksaklık olduğunda anında müdahale etmek amacıyla.
Niye?
Mesela geminin dümeni kilitlendi, makinesi arıza yaptı falan. Gemi sakıl kaldı herhangi bir işten dolayı. Romorkörler o esnada devreye giriyor ve e, geminin e, kaza yapmasını engelliyorlar. Siz de kılavuz kaptan olarak hem geminin seyrine yardımcı oluyorsunuz, danışmanlık yapıyorsunuz. Hem de onların, romorkörlerin, gemi trafik hizmetlerinin kumandası, gemi trafik hizmetlerine bilgi veriyorsunuz. Onların organizasyonlarında bu şekilde işleri yürütmeye çalışıyorsunuz. Bu da sizin tecrübenizden dolayı kaynaklanıyor. Yerel bilgileriniz, yerel trafik oluyor. O şekilde.
Ne kadar gemi geçiyor İstanbul Boğazı'nda?
Ee, günlük günlük yüz civarında e, günlük yüz civarında gemi geçiyor.
Ya bunların hepsi kılavuz kaptan oluyor mu? Günlük yüzü.
Her iki boğazdan da ayrı ayrı saymak lazım. E, yıllıkta seksen bin civarında boğazlardan gemi geçiyor.
Hepsi kılavuz kaptan oluyor.
Hepsi e, Türkiye Montreux e, Boğazlar Sözleşmesi gereğince serbest geçiş e, rejiminin uygulandığı e, bir e, dar su yolu. E, isteğe bağlı romorkör e, kılavuz kaptanlık aslında üç çeşit. E, bir tanesi isteğe bağlı kılavuz kaptanlık, bir tanesi mecburi kılavuz e, servisinin verilmesi. Üçüncüsünde ise kılavuzlar geminin kumandasını devralıyor. Bu Panama e, kanalında bu şekilde oluyor. Dünyada çok az örneği var onun. Kılavuzlar gidiyorlar, kumandayı komple devralıyorlar. E, İstanbul Boğazı isteğe bağlı e, kılavuz e, hizmeti verilen e, dar su yollarından bir tanesi. Fakat Marmara'nın içine uğrak yapacaksa veya Marmara'dan çıkacaksa Marmara limanlarından bir tanesinde e, yabancı bayraklı gemiler mutlaka kılavuz hizmeti almak zorundalar. Bir de e, belli bir tonajın üzerindeki tehlikeli yük taşıyan gemiler yine e, kılavuz servisi almak zorundalar.
Peki işte bu gemilerin hepsi zaten sigortalı, onu biliyoruz. Biz yıllardır seninle burada konuşuyoruz.
Evet.
Yani Boğaz'dan geçen tüm gemilerin sigortası var.
Evet.
Kılavuz kaptan aldığında bir etkisi var mı? Yani sen mesela bir sigorta şirketi, sigorta şirketi olarak kılavuz kaptan almak zorundasın diyor musun? Almazsan daha farklı bir prosedür mü uyguluyorsun?
Ee, şöyle biraz aslında geriye doğru çekeyim. bin altı yüz elli yılından itibaren zorunlu kılavuz, kılavuzluk servisleri verilmeye başlandı. Önce Almanya'dan ki daha tarihte çok gerilerde örnekleri var ama hani bugünkü anlamda E, Almanya, sonrasında Fransa ve İtalya olmak üzere peş peşe birbirini takip eden dönemde başlamış bir servis aslında. Dünyada e, çeşitli deniz yollarında servis yapan kaptanlar geliyor e, bir limana veya dar su yoluna. Oraya uzmanı olan kılavuzlar gemileri alıyor, geçiriyor. Sigortacılar için niye önemli? Biz kendimiz bu masrafı üstlenmek zorunda kalsak dahi bizim riskimizi o kadar minimize ediyorlar ki.
Doğru.
E, o, o kara dar su yolunda veya karaya oturtmuyorlar gemiyi. Sığ suda karaya oturtmuyorlar. E, çatışma tehlikesi olan yerlerde e, öngörüleriyle riski bertaraf edebiliyorlar. E, sigortacılar için çok önemli bir unsur. Biz herhangi bir şart koşmuyoruz. Fakat zorunlu kılavuz servisi alınması gereken yerde kılavuz servisi alınıp alınmadığını kontrol ediyoruz hasar olduktan sonraki periyotta. E, Türk kılavuz kaptanlarını da e, bu konuda tebrik etmek lazım. Boğazlardaki kaza oranlarında e, çok büyük anlamda düşüş var. E, teknik sorunlar sebebiyle olan e, hadiseler dışında e, çok fazla bir hadise yaşanmıyor.
İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı dünyada tehlikeli nitelendirebilecek sınıflamada hangi aşama, hangi?
Evet, İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı en tehlikeli su yollarından biri. Sebebi de akıntı ve darlık sebebiyle. Fakat e, uluslararası P and I gruplarının yaptığı bir araştırma var. bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin on dokuz arasını kapsayan yirmi yıllık bir araştırma. Burada kılavuz kaptan olan yüz bin dolar üzerinde claim olan e, kazalar e, kontrol edilmiş. Bu bin küsür tane şey var, case var. Bunlardan sadece on tanesi Türk boğazlarında meydana gelmiş. Bu da yüzde birin altında bir rakam. Bu da bizim Türk kılavuz kaptanları için gurur verici bir şey.
Riskli bir iş değil mi?
Çok riskli bir iş.
Ya ben mesela şimdi düşünüyorum, hiç hiç şey bilmediğiniz, tanımadığınız bir gemiye biniyorsunuz. Tehlikesi de var, riski de var. Var mı hiç böyle bir anınız?
Çok riskli bir var, çok riskli bir iş. Şöyle söyleyeyim. Hareket halindeki bir gemiye hareket halindeki bir bottan çıkıyorsunuz.
Değil mi? Evet.
E, pilot çarmıhından çıkıyorsunuz. Pilot çarmıhı da dediğim gibi bir, bir ip merdiven bahsedilmesi gerekirse. E, şöyle söyleyeyim. Bizim Türkiye'de meydana gelen on iki tane ölümlü vaka var. Çarmıhtan düşme, gemi üzerinde kaza geçirme sebebiyle. Çok riskli.
Ölmüş kılavuz kaptan vefat etmiş.
Evet, Temmuz ayında mesela bir tane abimiz yine çarmıh kazası sebebiyle hayatını kaybetti. İşte bunun gemi üzerinde e, manevra zorluğu sebebiyle stresten kaynaklanan işte kalp krizi falan tarzı şeyler. on ikinin üzerinde.
Ama bayağı riskli iş.
E, dört yüz beş yüz kişilik bir camia olarak değerlendirildiğinde on iki rakamı çok yüksek bir rakam. Ne kadar?
dört yüz beş yüz tane kılavuz kaptan mı var?
Evet, Türkiye'de yaklaşık beş yüz otuz tane kılavuz kaptan var şu an aktif olarak çalışan.
Sadece İstanbul ve Çanakkale boğazlarında mı görev yapıyorsunuz?
Hayır, Türkiye'de İstanbul ve Çanakkale boğazlarında görev yapıyoruz. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü aracılığıyla.
O kamu hizmeti vermekteler. Bizler de kamu hizmeti veriyoruz. Biz limanlara yanaşma kalkmalar da kılavuz kaptanla yapılıyor.
Ha, anladım.
Türkiye'nin her limanında yaklaşık yetmiş tane limanımız var. Bütün gelen gemiler belli bir tonajın üzerindekiler kılavuz kaptan almak zorunda yanaşma ve kalkmak için.
Kılavuz kaptan ol, hiç kılavuz kaptan olmadığından dolayı, dolayı kaza olayları var mı?
E, vardır tabii fakat idareler bu konularda çok hassas davranıyorlar. E, dünyanın her yerindeki limanda kılavuz kaptanların verdiği hizmeti bir kamu hizmeti olarak algılanıyor Noyan Bey. E, neden? E, olası bir kaza anında V T R'de de bahsedildiği üzere e, kaza anında sadece geminin kendi gövdesine gelecek fiziki hasarlardan ziyade çevreye verilecek zararlar, e, ölüm ve yaralanma e, hadiseleri de meydana gelebileceği için e, kılavuz kaptanların verdiği hizmeti bir kamu hizmeti olarak öngörülüyor ve idareler, her liman idaresi e, eğer zorunlu kılavuz kaptan e, alınması gerekiyorsa mutlaka alınmasını zorluyorlar ve e, bu katı bir uygulama. Çok örneği yoktur. Yani zorunlu kılavuz kaptan alınması gerekirken alınmadığı durum çok nadirdir.
İlginç bir hikayeniz var mı? Bir iki, bir iki böyle çok kısa bir dakikada anlatabileceğiniz, başınıza geçmiş bu.
Yani şöyle söyleyeyim, aslında kılavuz kaptanlar aynı zamanda bir diplomasi örneği de gösteriyorlar. Çünkü yurt dışından gelen gemiler, yabancılar ilk olarak sizi görüyorlar Türk olarak.
Değil mi?
Sizi tabii ülkeyi tanıtma gibi bir göreviniz de oluyor. Bununla alakalı birçok olayımız oluyor tabii. Yani ilk Türkiye'ye giren, çünkü size bakarak Türkiye'yi değerlendiriyor. İşte Türklerin nasıl olduğuna bakıyor falan. Ona göre biz de davranıyoruz ülkemizi temsil ettiğinden dolayı.
Sırf gemiler için geçerli galiba, değil mi?
Evet, e, kılavuz kaptanlık fiziken yapılan bir şey. Uzaktan kumanda ile yapılan işleme kılavuz kaptanlık hizmeti denmiyor aslında. O uzaktan e, gemiyi yönlendirme de yapılabiliyor ama kılavuz kaptanlar fiziken gemiye çıkıyorlar. Bu yüzden hayatları gerçekten o her hava ve e, deniz koşulunda hareket eden gemiye, hareket eden bir tekneden e, oldukça e, fiziki güç gerektiren bir, bir şey. E, bazen yirmi metrenin üzerinde tırmanmanız gerekiyor herhalde, değil mi?
Yani işte dokuz metrenin üzerinde olanlar combination kullanıyorlar. on üç, on dört, on beş metreye kadar çıktığı oluyor.
Bayağı ip halata çıkıyorsunuz yani.
Tabii yirmi metre olanlar da var ender olmakla birlikte.
Evet, evet. Kolay iş değil, cambazlık yani. Bir anlamda cambazlık, bir anlamda da e, teknik donanımını, yeterliliğini bilmediğiniz bir gemiye çıkıp kumanda ediyorsunuz. Yani makinasının kuvvetini, oradaki teknik ekipmanın yeterliliğini belli standartta olması gerekiyor ama e, burada e, kılavuz kaptan öngörüleriyle e, birçok rizikoyu önden hissedip engelliyor. E, aldıkları rol çok önemli. Denizcilik adına çok önemli bir rol olduğunu söyleyebilirim.
Öyle mesela Boğaz'daki herhalde o yalılara, şuraya buraya çarpmayı falan hep
Tabii.
Tabii önden öngörüyorlar.
kaptanlar onlar engelliyor.
Tabii.
E, şey riski de var herhalde değil mi? Böyle çıktınız bilmediğiniz bir gemiye ya da Deste yardım ederken falan şiddetle de karşılaşabilirsiniz ya.
Evet, tabii bunun bir örneği geçtiğimiz günlerde yaşandı.
Öyle mi?
Ee, üç dört gün önce başımıza geldi. Yani çok üzücü, özellikle Türkiye'de olması çok acı bunun. Çünkü dünya literatüründe ilk defa böyle bir olay yaşandı. E, Kılavuz kaptan manevra sonrasında fiziki şiddete maruz kaldı.
Niye?
Yani şeyle alakalı, geminin manevrasıyla ilgili, işte manevra sonrası kazanan, yaşanan kazalarla alakalı. Bunlar e, mesleğin içinden gelen normal şart, yani normal şeyler kaza yaşanması. Fakat böyle bir olay dünya literatüründe ilk defa Türkiye'de yaşandı. Bu da bizim için çok üzücü, çok acı verici bir şey.
Evet, gerçekten kötü.
Evet, e, yani kamu hizmeti yapan herkes, her meslek grubu e, say- saygıyı hak ediyor.
Doktorlar gibi,
Öğretmenler, doktorlar, kılavuz kaptanlar, e, basın, e, gazeteciler, e, her her kesim aslında gerekli saygıyı e, hak ediyor.
gazeteciler. Evet.
E, üzücü olaylar, evet.
Şiddete gerek yok. E, Mutlu Dündar, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Gerçekten bize farklı bir alana götürdünüz. E, yani hiç aklımıza gelmeyen bir konu.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Aktif devam ediyorsunuz Kılavuz Kaptan.
Aktif olarak evet, İzmit Körfezi'nde çalışmaya devam ediyorum.
Başarılar. İzmit Körfezi'nde mi? Başarılar diyorum. Ufuk, sana da teşekkür ediyorum. Vesile oldun Mutlu Kaptan'la tanışmamıza.
Evet.
Ya benim aklımdan kılavuzluk diye bir şey hani geçmezdi. Ya yapalım deyince vallahi sana da teşekkür ediyoruz. İyi ki yeni bir kapı açtı ama bir gün böyle hani havalar da ısındığında yerinde yapalım.
Evet.
Birlikte gidelim.
Çok iyi olur.
Yani ama şey, hayır hayır, ip alata değil.
Gemiye çıkmayalım. <laughs>
İyi Falat'ta.
E, duayen bir gazetecimiz helikopterle ineriz aşağıya.
Eyvallah.
<laughs> En güzel. Çok teşekkür ediyorum ikinize de.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.